Merhaba arkadaşlar. Bugün annemin diktiği paletli, kapşonlu, cepli bir eşortman yaptı. Şurada gördüğünüz gibi süs var. Şurada da bağcığı var. Gördüğünüz gibi kızımız da çok güzel. <laughs> Parıl parıl parlıyor.
Senin kadar değil.
<laughs> Burada Ayşe teyzemizin e, ne, nereden
Peki yüzüne kolonya döksek?
Bak.
getirmişti?
Esin.
Esenyurt'tan getirdi. Ayşe teyzemiz getirdi bunu. Esenyurt'tan getirdi. Şuraları bir yerlere koyabiliriz adresine annem belki koyarsa kim bilir. Şimdi e, kon, burada para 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 kumaşlarımız var. İleriki zamanlarda bunları da kullanacağız ve size tanıtmak için sabırsızlanacağız. E, şimdi burası neden boş diyorsunuz? Oraya yeni bir <laughs> dekorasyon gelecek. Okus pokus. Bu geliriz. Gördüğünüz gibi geldi. Da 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 dam. <laughs> Sihirbazlığımı konuşturdum ellerimle. Şimdi burada gördüğünüz gibi fırfırlı bir tane bluzumuz var. Çok güzel. Kadifeden oluşuyor. Fiziği de çok güzel. Maşallah.
Tamam.
Beni yaratan Allah'a kurban.
Komşucuk vereceğim burada.
<laughs> Boş verin.
Saçmalıyorsun.
Öyle bir şey demişti ama şimdi.
Tamam. Hadi.
İyi günler, iyi akşamlar ve bay bay. Görüşmek üzere.